Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir haftaya ne dersiniz? Özellikle siz sevgili yengeçler, yükselen ay ve kendi yengeç olanlar. Evet, hafta içinde bayağı böyle bir yoğun günler sizi bekliyor. Neden diyeceksiniz? Geçtiğimiz hafta çünkü kariyer evinizdeki gerçekleşen dolunay sizin yavaş yavaş enerjinizi yerine getiriyor. Sürpriz açılmalar, sürpriz haberler duyacaksınız. Özellikle işinizle ilgili yeni bir dönemin başlangıcı içindesiniz. Fakat bu başlangıç size ne alır, ne götürür, ne yapar? Bunu zaman gösterecek sevgili arkadaşlarım. Güzel bir dolunaydan geçtiniz. İşinizde özellikle çok sıkı bir şekilde sarılmak zorundasınız. Dolunay bunu kendisine hissettirecek. Bu arada Uranüs size Boğa burcunda özellikle sürpriz olayları da karşınıza getirecek. 11. ve 10. ev çok güzel çalışıyor bu arada. Sürprizler, dolunay, yenilikler, yeni insanlar, yeni şartlar ama bu yeni şartlara takınacağınız tavırlar ve yapacağınız tepkiler. Bu arada bilinçaltı evini dediğimiz 12. evde İkizler Burcu'nda geçtiğimiz haftalarda bir Jüpiter retrosu başlamıştı. Jüpiter biliyorsunuz büyüme, genişleme, bazı şeyleri daha iyi anlama, sosyalleşme. Fakat retro yaptığı zaman bazı düşünceler donuk bir şekilde aklınızda kalır. Düşünürsünüz. Hatalar, yapılan işler, yapılmaması işler, bir sürü konular tekrar tekrar karşınıza çıkacak ve enerjiniz çok değişik bir şekilde ortaya çıkacak sevgili ikizler. O yüzden bir düşünün bakalım. Kariyer eviniz, çevresel koşullarınız ve yapmanız gereken konularda düşündüğünüz eski olaylar. Hepsi kombin olmuş vaziyette düşünüyorsunuz ama kendinizi yenilemek isteseniz de çevrenin, kendi içinizdeki bazı düşüncelerin hapsinde bile olabilirsiniz. Lütfen lütfen çok dikkatli olun. Evet sevgili özellikle yengeçlerimiz, bu arada yapmanız gereken tabii ki başka şeyler de var. Özellikle Oğlak Burcu'ndaki Plüton sizi ilişkilerinizi daha iyi düzeltmiş durumda. Fakat Venüs Yay Burcu'nda aşk çalışma eviniz, sosyal eviniz de ikisinin arasında kalmış durumda. Yani bir yandan aşk hayatınızı düzeltmeye çalışıyorsunuz, bir yandan da eski konuları yeniden karşınıza çıkarıyorsunuz ve karşınıza çıkan olaylar sizi çok farklı konumlara getiriyor. İşinizi seviyorsunuz, yaptığınız işte başarılısınız ve çok sosyalleşmek istiyorsunuz. 6. evde Venüs size o kadar güzel. Yani insanların dertlerini dinliyorsunuz, onlar sizden akıl alıyor, siz onlara akıl verirken mutlu oluyorsunuz. Bazı insanların üzerinde baskılarınız çok daha güzel azalıyor. Sosyalleşme alanınız güzel. Yani ne yaparsanız yapın sevgili yengeçler, o Plüton'un artık birazcık daha ileri hareket etmesi, Dolunay'ın tepe evinizdeki size basınçlı bir başarı veriyor. Yani güçlü bir başarı veriyor. Fakat bu başarı bazen sizi yorabilir. Çünkü bir anda kendinizi çok faaliyetli, çok yoğun bir ortamın içinde bulabilirsiniz. Bu ortam bir anda sizin üzerinizde gereksiz yükler ve sorumluluklar da getirebilir. Fakat bu sorumluluklar kendinizi dengelediğiniz için, çünkü 4. ev yöneticiniz terazinin 6. evinizde olduğu için sinir sisteminizi relaksa, biraz daha böyle diyet programları, spor, jimnastik, bu tür şeyler, böyle akşam üzerleri özel aşk dostlarınızla konuşacağınız konular, özellikle sevdiğiniz insanla bir araya gelip güzel konuşmalar yapmak sizi birazcık rahatlatacak. Gücünüzü çok farkındasınız ve bu güç size daha iyi sonuçlar getirecek. Bu arada Akrep Burcu'ndaki Merkür çok konuşturuyor sizi. Çevreden çok dedikodu alacaksınız ama ağzınızdan lütfen laf kaçırmayın sevgili yengeçler. İnsanlar sizin ağzınızı aramaya çalışıyor. Pazartesi günü özellikle bilinçaltınız çok karışık ama salı, çarşamba, perşembe duygusal açıdan muhteşemsiniz. Cazibeniz tavan yapıyor. Ve cuma, cumartesi, pazarda parasal konular çok önemli. Harcamalarınıza dikkat diyoruz. Ve siz sevgili yengeçlere güzel bir hafta diliyoruz. İyi ki varsınız.